Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün mister Meat oynuyoruz. İkinci kaçışını çekeceğiz bugün. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Ee, ikinci kaçışı, birinci kaçışta polise şikayet ediyorduk. Bunda da şeyi kurtaracağız. Ee, ölü, ölü bir çocuk var ya. Yani bir ölen çocuk. Onu kurtaracağız. Bu mister Meat çok kötü biriymiş arkadaşlar. Buraya geçin abi. Üçüncü kaçışta da bu, bu skip introyu kapatacağım artık. Şimdi bak. Tamam, bunu biliyorsunuz. Ama bir de ikinci girişi de var. Bir de buradan. Ateş edin buraya. Ne oluyor bakın. Yes. İçeriye girdik. Evet. Green key'i al. Her zaman gerekli bize o yeşil anahtar. Bak. Artık şu kapıyı açabiliyorsunuz. Sınırsız açılıyor artık. Şimdi ilk önce şurayı açmaktan başlayalım abi. Arkadaşlar ya. Heh, burada çıktı. Şimdi bu makası alın. Buraya sökün. Ondan sonra bir de şurayı da açın. Tamam. Bu gerek yok artık.
I think I heard a noise around here.
Ya sus be. Allah'ım ne konuştu be. Şimdi bunu da alın. Bu da bir işe yarıyor. Bunda da polise şikayet etmeyeceğiz ama. Evet, tamam. Şimdi öbür şeyi de sökeceğiz.
Bunu atın buraya. İçeriye girin. Bunu alın. Gene mister Meat'in evine girin. mister Meat hiç, hiç sağır değil arkadaşlar. Hop be. Hala ne kadar çabuk geldi. Bunun sesini duydum. Kameranın sesini duydu herhalde. Tamam. Onları şuraya yapacağız şimdi. Alın. Aç kapıyı. Aç. Aç kapıyı. Evet. Şimdi buradaki anahtarı alın. Yes. Anahtarla şurayı bir sokun. Heh. Durdu mu? Hala alarm çalıyor ya. Bir de şunu mu isteyeceğiz bu arada? Dur, burada mı o eldiven? Heh, eldiven burada. Eldiven bazen şurada da çıkıyor bakın. Ben çok hızlı göstereyim de şimdi. Eldiven bazen şundan da çıkıyor. Bak bu eldiven gerekli ha. İkinci kaçış veya üçüncü kaçışta gerek var. Birinci kaçışta bir de şurada çıkıyor diyecektim. Dur bir dakika arkadaşlar. Bunu böyle alacaksınız işte. Dur bir dakika. Orayı bir açayım. Ağaçtan zıplıyorsunuz işte. Biliyorsunuz buraları. Birinci kaçışını gösterdim. Evet, bazen şurada çıkıyor. Ben boşuna gelmişim bundan buraya. Ümit mi geziyor? Başka ayak sesleri duydum. Evet, bunu da alın. Bundan da bir şurayı açın. İki kilit kaldı. Bir tanesi de şurada.
Hayır. Neredeydi bir tanesi? Ha. Burada dolabın içindeydi. Buzdolabının. Bak. Çok gizli bir taktik kullanmış Mister Meat. Böyle bak şurada bir el yazısı var ya. Bunu tıklıyorsunuz. Ben size bir gizli geçeyim. Buradan tahta çıkıyor. Hemen gene yukarıya çıkıyorsunuz. Hadi be. Heh. <laughs> Tamam. Şimdi bu tahtalan şuraya koyuyorsunuz ve kırıyorsunuz. Bir tane bir tane daha basıp kırıyorsunuz. O sesi duydu ki. Bir dakika. Mavi anahtar geldi şimdi. Bunu da içeriye sokun. Evet. Bir tek kırmızı anahtar kaldı. Allah'ım. Extra box dedim bir de. Arkadaşlar siz demeyin. Var ya iki dakikada bitirin, ondan sonra Extra Locks modundan oynayın. Ee, bir de nerede o çekiç? Bir tane anahtar kaldı. Ha burada çıktı. Şimdi bu, şimdi bu hammer'ı alın. Buraya vurun. Evet. Atın buraya.
I think I heard a noise around here.
Ne gerek? Size ne gerekli biliyor musunuz? Kod gerek.
I got you.
Ya sussun ya. Oğlum şunun sesinden bıktım artık ya. Buradan mı çıkacak kod? Nereden çıkacak? Tamam şundan çıkalım o zaman. Aa burada. Tamam yes. Bulduk. Şimdi bunu alın. Buraya şey yapın. Ondan sonra kırmızı anahtarı alın. Ananı ben. Oğlum kasıyor video çekerken. Tamam son anahtar bu. Biliyor mu? Evet ya. Arkadaşlar. Şunu sokun. Atın buraya. Ondan sonra kapıyı da açın. Yes. Ölen çocuğu kurtarıyorsunuz burada. Yes.
Yes, bitti arkadaşlar be. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videoyu da bugün çekeceğim. Bay bay.